Emrullah bak.
Hüseyin bak.
Yatırım rezil ederim. Anasını sikeyim rezil.
Sonra ne yapacaksın?
Hadi hadi.
Tut lan telefonu.
Ver ver.
Yatır rezil ederim bak.
Sonra ne yapacaksın?
Biliyorsun bak beni.
Sen de beni
Siz de yalandan araya girin.
Hadi hadi sonra.
Sonra ne olacak hadi? Sonra ne yapacaksın? Sonra nereye kaçacaksın?
Valla kop kop müzik açın.
Kimden kaçacağım ben onu
Ben senden birisinden kaçacağım.
Elini çek.
Ne yapacaksın?
Ya hadi hadi amınıza koyayım.
Ulan oğlum ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Abi çık sen de.
Yalan.
Ulan bu öldürecek oğlum ne oluyor lan?
Nereye girecek amına koyayım? Kim ölmüş de o?
Hadi.
Oh yes. Oh.
Lan bu Hüseyin boğazımı sıkma.
Sana karışmak istemiyorum. Seni seviyorum bak.
Bu çocuk boğazımı niye sıkıyor?
Seni seviyorum.
Boğazımı niye sıkıyor lan?
Emrullah.
Amına koyayım bak boğazımı niye sıkıyor?
Bir de bir soru soruyorum. Ne hoşa gelmiş ya.